Selam gençler, YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldiniz. Evet, A Y T Fizik kampımızın dördüncü videosuyla birlikteyiz. Konumuz kütle ve ağırlık merkezi gençler. Özellikle bu konuda tork almaya, moment almaya ihtiyacımız olabilir. Tabi bu arada biraz da geometrik şekillerin alanları, çevreleri, bunlara ihtiyacımız olur. Ondan sonrasını tabii ki de halledeceğiz. Evet, dördüncü günümüze de başlıyoruz gençler. Hadi bakalım. Şimdi burada özellikle kütle ve ağırlık merkezi dendiği için ya kütle ne, ağırlık nedir, bir bunların üzerinden bir geçelim. Şimdi kütleden önce başlamak istiyorum. Burada önce kütle yazmıyor ama neydi? Değişmeyen madde miktarıydı. Yani yıllardan beri yaptığımız bir tanım. Neyle gösteriyorduk işte? M ile gösteriyoruz. Yani bunun anlamı ne demek? Değişmeyen. Örneğin bu kalem bin tane molekülden yapılıyorsa nereye götürsen götür bin tane oluyor. İşte değişmeyen de kasıt bu aslında. Uzaya gittiğimizde de değişmeyen bu. Ve bir cismin tüm kütlesinin toplandığı varsayılan noktaya da kütle. İşte biz ne yapıyoruz? Çok basit bir örnek vereyim size. Ne yapıyoruz? İşte atıyorum dört bölmeli bir çubuk yapsam ben şimdi. Ne yapardın? İşte ya ben bu çubuğun türdeş olduğunu söyleyince ne yapardın? Her bölmeye bir, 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 bir yazmaktansa bodozlama bütün kütleleri ne yaparız? Buraya işte kütle merkezi M'yi buraya gösterebiliriz diyebiliriz, değil mi? Peki olayın içine ağırlığı kattığınız zaman ağırlık biliyorsunuz ki neyle gösteriliyor? G üzerinde vektörler. Bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir. Şimdi ne demek bu? Örneğin biz dünyadayız değil mi arkadaşlar? İşte biz burada bir küçük bir noktayız aslında M. Ne yapıyor? Dünya merkezine doğru bizi çekiyor işte. İşte bu çekim kuvveti neye karşılık geliyor arkadaşlar bizim için? Ağırlığa karşılık geliyor. Neredesin? Buradasın. O zaman buradaysan da bu gene merkeze doğru. Yani bulunduğun gezegen farklı olursa bu çekim kuvveti de farklı olur. He, cisimler tek bir parça görünse de yine nedir? Bu ağırlıkları buluşturunca da ben buraya aynı zamanda şu parçayı yine G olarak da adlandırabilirim, değil mi? Yani ama bizim için sorun ne vardı hatırlayın. G'nin değeri M çarpı G. Yani bu ikilinin arasında bir problem var. Kim o problem? Tabii ki de bu G'nin varlığı. O halde biz buradan şu sonucu çıkartmamız lazım. Eğer G yer çekimi ivmesi cismin her noktasında aynı değerdeyse kütle merkezi ile ağırlık merkezi çakışıktır. Ama işte eğlence nerede başlıyor? Şöyle başlıyor. Örneğin dünya koşullarında düşünürsek arkadaşlar. Dünyanın dışına doğru giderseniz mesela ne oluyor arkadaşlar? G yer çekimi ivmesi azalıyor değil mi? O zaman yukarılara doğru gidikçe hafifliyoruz biz aslında değil mi aslında ağırlık anlamında. He, yerin merkezine doğru gidersek yine ne oluyor? G yine azalıyor arkadaşlar. Kutuplara doğru gittikçe ne yapar? G de artar. Bakın bu üçgeni unutmayın lütfen. Bu başımıza bela açabilir. Ne anlamda? Ağırlıkla kütle merkezinin çakışmama soruları olacak. Biraz sonra göreceğiz zaten.
Ve bizim işimiz şimdi daha ziyade kütle merkezini koordinatlarını bulmak veya cisimleri tanımak daha çok. Şimdi örneğin iki boyutlu bir koordinat sistemine M bir ve M iki gibi iki tane cismi yerleştirmişiz. Bakın M bir kütlesi burada dikkat ederseniz ve bunun koordinatları var. Nedir arkadaşlar? X bir ve Y bir gibi. E buraya da bir tane M iki kütlesi yerleştirilmiş. Onun koordinatları ise X iki ve de Y iki ise. Bunların ortak kütle merkezi. Yani ben bunları buluşturursam nerede buluşmak zorunda? Burada şunu unutmayacaksın. Mutlaka ikisinin arasındaki bu çizgide bir yerlerde buluşturacağız. He, mesela örnek ver. Eşitse nerede buluşurlar? Tam ortada. Değil mi? Ama ne olacak? Diyelim ki burada bir yerlerde buluştular. Eşitliğini, meşitliğini boş ver. Ne oldu koordinatlarımızın değeri? Buluştukları yerin koordinatına x ve y dersem. Bakın çok basit. X'i bulmak istiyorsan orijinden moment alıyoruz gençler. Bak orijinden momentini alıyorum. Nasıl alıyorum? Şurayı sabitlersem nelerine bakıyorum? X'e. M birin buraya olan dik uzaklığı ne kadar? X bir bak. Yani M bir çarpı X bir artı M iki çarpı X iki bölü toplam kütle diyorsunuz. İşte bitti. E, Y'yi bulurken ne yapıyoruz? Aslında Y eksenine göre tork alıyoruz. Bak M birin koordinatı ne? Y bir. O zaman şöyle yazıyoruz. M bir çarpı Y bir M iki çarpı Y iki bölü M bir artı M iki'dir. O zaman ne oldu hikayemizde? Bunu bu şekilde hesap ediyoruz. Çok basit arkadaşlar. Sadece birazcık ufak çaplı bir matematik yapıyoruz. Şimdi bizi ilgilendiren en önemli kısma geliyoruz. Bakın ne diyoruz? Telden yapılmış cisimlerin ağırlık merkezi. Bakın sorularda bu kelimeyle hep tanışırsınız. Tel. Ya işte bu çok değerli bir kelime gençler. Ya telden ben bir sürü şekil yapabilirim. Bunun sonu yok. Ama ya bu ne işe yarıyor? Şimdi burada da önemli olan kısım şu. Desek ki size işte atıyorum ki git bana elma al, portakal al bana desem ne diyeceksin? Her şeyin bir ölçüsü vardır. Süt al desem ne dersin? Kaç litre dersin değil mi mesela? Elma al desem kaç kilogram dersin. Ama tel satın al desem ne derdin? Ne derdin? Durdur videoyu, düşün bakayım. Hadi bakayım. Tabii ki ne derdin? Kaç metre derdin. Genelde bir şeyin bahçenin veya bir şeyi çevrelemek için kullanırız. İşte tel yerine telden yapılmış cisimlerin biz ağırlıklarını karşılaştırırken aynı maddeden yapılırlarsa tellerin uzunluğunu kullanırız. Yani ağırlık demek ne demektir aslında? Tel gördüğünüz zaman uzunluk alacaksınız demektir. Örnek vermişim. Mesela ne demişim? L uzunluklu bir tel. E bunun ağırlık merkezi tam ortasıdır. Ağırlığı ne kadar dersem sen bana şey diyeceksin. L kadar diyeceksin. Uzunluğu kadar. Çünkü neden? L'si bir kiloysa iki L'si iki kilo. Yani uzunlukla ağırlık doğru orantılıdır. Örneğin ben bunu teli kıvırmışım. Çerçeve haline kare çerçeve yapmışım. L, L, L. Açarsam ben bunu kaç L yapacak? dört L. He, uzunluk ifadesi aynı zamanda açılmış böyle şekillerde neye karşılık geliyordur gençler? Çevre. O zaman buranın cevabı bak dört L.
Örneğin A ve B olan dikdörtgen bir çerçeve ise çevresi nedir? iki katı A artı B. L, L, L olan bir üçgense tabii ki ağırlık merkezi üç L. Bir çember görürsek de nedir? Çember bakın daire değildir. iki pi R'dir değil mi arkadaşlar? He, telden yapılmışlar böyle. Peki ikinci grubumuzda kimler var? Bakın çok meşhur bir kısım. En çok göreceğiniz soru tipleri var. Levha bakın arkadaşlar. Levhaların ağırlık merkezi. Şimdi levhaların ağırlık merkezi, ağırlıkları karşılaştırılırken de örneğin levha desem aklınıza ne gelir? Büyük olsa çok birçok arkadaşımızın aklına sokak levhası, trafik levhası, bunun gibi şeyler gelecektir değil mi? Levha nedir? İşte atıyorum bu yuvarlak oluyor, kare oluyor, dikdörtgen oluyor. İçi de dolu oluyor değil mi mesela? Ağırlıkları yerine neyi tercih edilir? Bakın alan. Size basit bir örnek vereyim. Günlük hayatta çok karşılaşıyorsunuz. Çok da şu anda küçük altın gibi pahalı olan bir şeyden bahsedeceğim. Kağıt değil mi arkadaşlar? Kağıt nasıl satılıyor arkadaşlar? Tabii biz genelde diyoruz ki bir top kağıt almaya çalışıyoruz. Almaya çalıştığımızda paramız yetince tabii ki. Ama genelde o kağıt, A dört kağıdı satılırken o kağıdın üzerine ne yazıyor arkadaşlar? Şöyle yazıyor, dikkat edin. Metrekaresi seksen gram deniyor. Yani kağıdın kalitesini bakın ne yapılıyor? Alanında düşen ağırlık aslında. Demek ki levhadır. Kağıt bir levhadır. Zaten hakikaten dikdörtgen şeklinde bir levha. İçi dolu değil mi arkadaşlar? İşte o yüzden demek ki levha kelimelerinde ağırlıkla metrekare arasında ilişki kurabilirim. Yani alan değil mi? O zaman nedir? Bak dikdörtgen yaptın A kare. Pardon kare yaptık. Dikdörtgen yaptık A B. Üçgen yaptık taban çarpı yükseklik bölü iki. İşte daire yaptık pi r kare değil mi? Ha, üç boyut yaptınız. Cevap basit. Aslında boyutları arttırıyorum. üç boyut. E üç boyutu çarparsam bunun adı ne oluyor bu sefer? Hacim. Hadi bitir işi. A küp, A B C, pi r kare h silindirde dört bölü üç pi r küp. Lütfen bu şekilleri de zaten yani tanımayan da herhalde aranızda yoktur arkadaşlar. Yıllar süren bir eğitim sürecinin içerisinde defalarca kez karşılaştık. Lütfen bu alan, hacim gerekli formülleri bilin lütfen. Şimdi işin içine eğer öz kütle girerse ne olacak gençler bakın. Burada da bunu anlatıyoruz. Şimdi eğer farklı öz kütle olursa ne bizim en büyük dostumuz D eşittir M bölü V'yi biliyoruz. O zaman ben buradan kütle yerine ne yazabilirim gençler? D çarpı V'yi yazabilirim değil mi? E o zaman ne oluyor? Yani işin içine hacimle öz kütleyi çarparak ben buradan ne yaparım? Kütleyi bulurum. Kütleyi bulduktan sonra artık ne soruyorsa hallederiz. Ve burada yine konu anlatımda son ihtiyaç duyacağımız kısımda ne ya gençler? Parça ekleme ve parça çıkarma. Şimdi ağırlık merkezi başlangıçta O bir noktası olan bir dikdörtgen levhayı düşünün. Ben bunun üzerine O ağırlık merkezi O iki olan ve G iki ağırlıklı bir levhayı yapıştırdım. Mesela ne yapıyorum? İşte burada bir tane kağıt var diyelim ki kağıdın üzerine getiriyorum bu kapağı. Mesela ne yaptım? Yapıştırdım ben bunu.
Ne oldu? Elimin ağırlık merkezi buradayken ben ne yapıyorum? Buraya doğru bir ağırlık koyunca ne yaptı? Biraz ağırlık bu tarafa fazlalaştı. O zaman yeni ağırlık merkeziniz zaten neydi kural? Bu ikisinin arasında olacak mesela. Buraya doğru kaydı. Neye nişan aldın? Yani resmen O ikiye nişan alıyorsun. Örnek veriyorum. Ben bu O ikiyi buraya ekleseydim ağırlık merkezi bu sefer böyle kayacaktı. Bak buna nişan alacak şekilde ille kayacak. Ve dikkat edin, sorularda belki başınıza tatlı beladır. Bu arada yeni ağırlığımız artık gençler G bir artı G iki oldu. Yeni bir cisim yaptınız. Peki parça çıkartırsak kes al değil mi? Ağırlığı G bir olan dikdörtgenden ben G ikiyi çıkart dedim. Bak nasıl çıkartmışım. Yukarı doğru gösteriyorum. Ağırlığı çaldım ben. Ne oldu ağırlık merkezi? Sağ tarafı boşalttığıma göre sol tarafa doğru kayacak değil mi? Buraya doğru hareket edecek. Yani ağırlık merkezi eklenenlerde eklenene kayarken çıkarılanlarda tersine kayar ve toplam ağırlık G bir eksi G iki oldu. Buraya dikkat. Değil mi gençler? Hadi bakalım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bakın ÖSYM'nin özellikle kullandığımız sorular, bakın ÖSYM'nin sevdiği tarzlar. Böyle birazcık hani deli gibi işlem sormuyor. Deli gibi alan hesapla bilmem ne yapmıyor arkadaşlar ÖSYM. Daha ziyade böyle telleri basit buluşturmalar falan yapıyor. Hadi bakalım. Türdeş K L, K M ve M N tellerinin uç uca eklenmesi. Şimdi K L'ye ne diyelim? M bir kütlesinde diyelim. Çünkü adam burada kütlelerini sormuş. Buna ne diyebilirim? M iki diyelim. Buna da M üç diyelim. Değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? İple asılmış bir sistem buradan dengedeyse ne yapacağız? Sol taraftakilerin momenti yalnız bak. Soldakiler sağ eşittir diyemezsin. Ne zaman dersin? Eşit kollu terazide dersin. Ya bunların o zaman uzaklıkları önemli. Bak neye göre moment aldığımıza dikkat çekiyorum. İpe göre bak buraya olan uzaklıklara bakalım gençler. Hadi bakalım. M birin bu çizgiye olan dik uzaklığı kaç? iki. O zaman sen alıyorsun bak şimdi hatta şöyle yapalım. Sol taraftakilerin torkuyla sağ taraftakilerin torkları eşit olacak. Hadi bakalım. M bir çarpı iki artı M iki çarpı bir eşittir M üç çarpı bir. Bitti ya. Başka bir şey bilmiyorum. Bir de ip neyi taşıyor? Onu biliyorum. İpe T desem M bir artı M iki artı M üçü taşıyor değil mi? Bitti. Şimdi elimizde neydi? Bak bu denklemlerle defalarca karşılaştık. Bu M üç ikisinin toplamıysa bu sayıdan da bu sayıdan da büyük olmak zorunda. Yani ne dersin? Bir tane M üç bir tane M ikiden büyük. O zaman sen bana diyorsun ki M üç M ikiden büyüktür. Bir de M üç büyüktür iki tane M. Oo, onun iki katından bile büyük yani. O zaman şey gibi oluyor. M üç M birden double double büyük oluyor değil mi? O zaman böyle iki çizgi atıyorum gibi düşün. Çaktırmadan. O zaman M üç kimdi? M N. O zaman M N'nin kütlesi K M'den de büyük. Ve M N'nin kütlesi K L'den de büyük değil mi arkadaşlar? Bak. O zaman K L'nin kütlesi M N'den küçük demiş. Yes, I can. Başka M N'nin kütlesi K M'den büyük mü? Tabii ki de. Peki K M ile K L eşitliğin aynı tarafındaki adamlar hakkında çok yorum yapmak istemiyorum. Değil mi? Yapamıyoruz zaten. Dolayısıyla cevap bir iki oldu.
Şimdi bu soruya lütfen dikkat edin. Tuzak bir pislikle tanıştıracağım sizleri. Eşit bölmeli düzleme konulan M kütleli cisimlerden oluşan K sistemi, türdeş levha olan L sistemi ve telden yapılmış N sistemi verilmiş. Hangilerinin kütle merkezi P? Şimdi bakın. Özellikle bu devirde güvenmeyeceğin adam kim? Tellere güvenmeyeceksin. Nedenini az sonra anlarsınız. Bakın burada başlayalım. Mesela bu M ile M nerede buluşurdu? Aralarında, hatta eşit oldukları için siz hemen dersiniz ki hızlı ve öfkeli. iki M buradadır değil mi hocam? Peki iki M ile M nerede olacak? Bu arada. He, eşit olsalar tam ortaydı. Ama değilse nasıl yapıyorduk? Kural şu. iki M ile M'yi öyle bir buluştur ki hani iki M var. M aynı tork etkisi olması için buna bir birim koyarken buna iki. Yani bak buradan iki git. Buradan bir git. Bak burada buluşurlar üç M diye. Doğru mu yaptım bakalım. iki kere bir iki. M kere iki iki tuttu. O zaman P'de buluştuk. Levhaların en büyük özelliği tüm üçgen levhalarda biliyorsunuz ki siz nasıl yapıyorsunuz bunu? Şöyle yapıyorsunuz. Kenar ortaylarının kesim noktası diyorsunuz değil mi? Böyle atıyorsunuz şöyle şöyle falan. Ve her zaman levhaların bir güzelliği vardır arkadaşlar. bire iki diye bir özellik vardır arkadaşlar. Yani hani sizin için burası H ise burası iki H diye özelliği vardır. O yüzden levhalarda da bire iki vardır. Ama tellerde bire iki sadece eşkenarda vardır gençler. Ne demek istiyorum? Şimdi bak bu tele hemen sen burası diyemiyorsun. Bak bire iki hocam işte. Bakalım bir deneyelim. Şu kaç parçalık bir uzunluğa sahip? iki. Şu arkadaşın ağırlık merkezi burada. Ne kadar bu uzunluk? Bakın bu uzunluk nedir? üçe birden. Şunun uzunluğu kök ondur. Burası da kök ondur. O zaman bu kök onla kök on tam ortada. iki kök on yaptı mı? Şimdi ben buradan o zaman madem desem ki P'den asarsam dengede kalıyorsa al bakalım moment. iki çarpı bir eşit midir sizce? iki kök on çarpı yarıma. Tabii ki eşit mi? iki ile kök on eşitse evet. Değil. O zaman demek ki bu arkadaş da P'de olmayacak. K ve L'de olacak arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat. Şimdi Ö S Y M'nin geçmiş yıllardaki bir soru tipi. Bak bilgiyi vermişim. Çok güzel bir bilgi. Dünya yüzeyinden uzaklaştıkça çekim ivmesi azalır. Yalnız dikkat edin, bir şey var burada. Dünya bu değil mi? Örneğin ben buradayım. Yüzey burası değil mi benim için? Yani dünyanın dışına da doğru gidersem G azalır. İçine de doğru gidersem G azalır. Değil mi? Bunu. O zaman senin için neresi yer yüzeyi? Şurası değil mi? Bu çizgiye göre konuşuyorum. O zaman yukarılara doğru gidildikçe G yine azalıyor. Aşağılara gidildikçe de G azalıyor. O zaman en ağır adamlar burada değil mi? Demek ki dünyanın dışına gidersem de hafifliyorum değil mi? Bak bu taraflar hafif. İçeri de gidersem hafif değil mi? Şimdi bu durumda diyor ki Yer yüzeyinin üstüne ve altına yapılan türdeş K ve L yapılarından K yapısının kütle merkezinin yer yüzeyine uzaklığı. Şunları bir mavileştireyim bakayım. Şimdi ben şöyle yapayım bunu. İkiye böleyim. Şimdi türdeş olduğuna göre söylemiş. O zaman bu arkadaşın M ve M desem. O zaman bunun kütle merkezi tam ortadadır. İşte buraya ben kütle merkezi diyebilirim değil mi? Fakat bu iki parçanın ağırlığı aynı mıdır? Değil. Ne zaman? Yukarılara gidildikçe ne oluyordu? Hafif oluyordu. Yani bu ne demektir? Üst parçanın ağırlığına G bir, alt parçaya G iki deseydim. G bir nedir? Hafif. Yani G iki daha büyük. Buna böyle büyüklük işaretini G iki atayım. O zaman G bir ile G iki tam ortada değil de G ikinin olduğu yerde buluşacaktı. İşte bu noktada ne oldu arkadaşlar? Ağırlık merkezi oldu. Yani aslında ağırlık merkezi G'yi değiştirdiğiniz vakit, yani G'nin değişimini ciddiye aldığınız zamanlarda yere yakın oluyor dikkat ederseniz. O yüzden diyor ki kütle merkezinin yüksekliği H K, ağırlık merkezi H K üssü ise yere kim daha yakın? Ağırlık merkezi. O zaman H K, H K üssünden büyük olacak. Bak. Güle güle, güle güle, güle güle. Peki buraya gelsek şimdi. Bu bir L'de. E bu adamın kütlesi M. Bu da M ise ne oldu? Kütle merkezi gene tam ortada değil mi? Kütle merkezi. Fakat ağırlığa gelirsek şöyle yapalım. Bu ağırlığa G üç desem buraya G dört. Ben ne biliyorum? Aşağıya doğru gittikçe, yani yüzeyden uzaklaştıkça hafif. Hafif olan kim o zaman? G dört. Ağır olan kim? G üç. O zaman G üç G dörtten büyükse ağırlık merkezi burada mı? Yani ne demiş? L yapısının kütle merkezinin yer yüzeyine uzaklığı, bak burası H L, burası H L üssü. Yani ne oldu gene? H L, H L üssünden büyük olacak arkadaşlar. Yani aradığımız cevap da buradaki gibi olacak. Ve bir şeye dikkat edin. Ağırlık her zaman, yani büyük yapılardan bahsettiğimiz zaman yere daha yakındır. Bak yere. İster yukarıda ol ister aşağıda. Bakış açınız bu olacak gençler. Ne demiş? K, L, N kütleli cisimler koordinat düzlemine yerleştirilmiştir. Diyor ki ortak kütle merkezinin koordinatı hangisi olur? Çok basit aslında. Bakın şimdi ne gibi? Mesela K ile L nerede buluşmak zorunda? Aralarındaki bu çizgide bakın. Mavi çizgiyi çektim. L ile N nerede? Burada. Değil mi? Son olarak K ile N nerede? Şu arada. O zaman bu adamların ağırlık merkezi ne olmak zorunda gençler? Bu gördüğünüz mavi çizgilerin arasında olmak zorundasınız bakın. Yani bu gördüğünüz üçgen aslında ortak kütle merkezinin kahraman noktasıdır. Ve sadece çizgilerde olmayacak, arası olacak. Mesela deneyeceksin o zaman. Mesela koordinatı bire iki bakalım. bir, iki. O zaman kütle merkezi burada mı? Sarı bölgenin içinde mi? O zaman olabilir. bire üç peki. Bak burada. O zaman bu da oldu. ikiye üç olur mu? Bakıyorum X'in iki, Y'nin üç olduğu yer. Evet hala güzel duruyor. üçe üç bakıyorum. X'in üç, Y'nin üç olduğu yer. Aha hayırlı işler olmadı. Dördüncüyü de görelim. Bu olmadı. üçe iki, X'in üç, Y'nin iki olduğu yerde bakın burada gene. Yani olay arasında olacağını bileceğiz gençler. üçe üç diye bir yerde bu sistemin kütle merkezi olamaz. Yukarıda verilen örneklerin hangilerinde ağırlık merkezinin önemi vurgulanmaktadır? Birincide ne demiş? Hacı Yatmaz oyuncağı. Şimdi bakın arkadaşlar, aslında bu olayla bu olay bir benzerlik gösteriyor. O yüzden ben bu işi gemiler, bakın bu Milli Eğitim'in kitabında anlatılan bir hikayeydi. O yüzden bunu anlatacağım. Ben bunu zaten önemli sorularda e, diye böyle zor sorular serisine devam edeceğiz gene. Orada sormuştum. Şimdi bakın, gemilerin altına salma dediğimiz şu kısma bir salma diyoruz arkadaşlar. Bir ağırlık yani aslında. Bakın şuraya bir ağırlık konuluyor. Peki neden? Şimdi gemi diyelim ki yan yatma durumuna, alabora olma durumuna geldiğinde. Diyelim ki salma yok. Birincide bakın salma yok. Bakalım ne olacak? Şimdi bir, geminin ağırlık merkezi nerelerde bir yerlerde? İşte atıyorum ki ağırlığı burada değil mi G? Peki kaldırma kuvveti neredeydi? Batanın ortası. Şuralarda bir yerlerde değil mi? F K. Sonuç ne olur? Ya bu gemi zaten sağa yatmak istiyor. G ile F K da böyle yatırmak isteyince bu arkadaş alabora oldu. Değil mi? Maalesef iptal oldu yani. Peki ben buraya şimdi salmayı takınca ne olacak? Bak şimdi aynı gemiye buraya bir tane ne yaptık? Bir ağır bir demir parçası taktık. Ne oldu bir anda? Şimdi F K nerede? Batanın ortası değil mi? Şöyle hop F K burada. Bu gemi ne yapmak istiyor? Şimdi sağa yatmak istiyor. Fakat ağırlık merkezi nerede? Az önce burada olan G, sen buraya bir parça takınca bu tarafa geçtin bir anda G. E sen sağa yatırmak istiyorsun. G diyor ki gel bakayım sola diyor. O zaman bir anda bu döndürmeyi bu tarafa çeviriyor. Alabora olmuyor. O yüzden bu salmanın amacı ağırlık merkezini aşağıya taşıyarak ters yönlü kuvvet. İşte aslında hacı yatmazlarda da böyledir. Sen bunu istediğin kadar yatırsan da yani ne oluyor diyelim ki şu konuma geldi diyelim ki bu hacı yatmaz şöyle oldu diyelim ki tam buradan devrilecek değil mi? Eğer ağırlık merkezi bu çizginin sağ tarafındaysa genelde bu tarafı ağırdır işte bakın. Böyleyse ne yapıyor? Gel bakayım bu tarafa diyor. Öne gelince de sola geçiyor, bu sefer gel geri diyor. O zaman ağırlık merkezinin işte kritik yerde kalması, denge kritik dengenin sağında ters yönde kalmasıdır. Otomobillerde kış lastiği kullanılması nedir bu aslında ana düşüncede? Kış lastiğinin özelliği nedir? Tutunmayı arttırıcı değil mi? Yani nedir amacı da burada tabii ki de hani belli bir sıcaklık değerindeki kauçuğun artık yapısıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Ee, ağırlık merkeziyle değil sadece tutunmayı arttırıcı bir önlemdir arkadaşlar. Dolayısıyla bir iki aradığımız vurgudur.
Şimdi bakın burada da hain bir durumla tanışıyoruz. Yine bakın biraz böyle işler mantık işlerini soruyorlar. Eşit karelere bölünmüş türdeş levhadan K parçasını kes at diyor. Burası yok artık. Değil mi? Ne diyor? E, S'nin üzerine yapıştır. Değil mi? Böyle yapmış. Kes, yapıştır. Yine O noktası olması için. Yani başlangıçtaki türdeş yapıda. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben şimdi örnek veriyorum. Ağırlık merkezini nasıl değiştirmeyebilirim? Ben mesela düşünün şimdi masanın burasını kestiysem. Diyelim ki bu bir masa olsun. Tahta. Aklına ne gelir? Çıkartacağın da gene burada olacak değil mi? Değil mi? O zaman ne yaparsın? Bunları gene O'da buluşturmaya çalışırsın. Değil mi? He. Eklemeleri de nasıl yapıyorsun? Gene aslında simetri olarak. Şimdi ben ne yaptım? K'yi çıkarttım buradan. Bak. Diyor ki P'yi de çıkart diyor. Tamam. Çıkarttığım K'de. Bir de P'yi çıkartırsam bu ikisi yok artık. O zaman ben çıkarttıklarım nerede buluşurlar gençler? Şurada bir iki tane ağırlık. iki G'yi çıkarttım. Nereye ekle diyor? M'ye ekle diyor. Burada eklendi. Buraya da eklendiğine göre eklediklerin nerede oldu? Burada oldu değil mi? iki G artık. Peki bunlar aynı noktada mı? Değil. İşte o zaman ağırlık merkezi maalesef yer değiştirecek. Bakın aynı noktada buluşurlarsa, yani sen bana şöyle yapıyorsun. Örnek veriyorum. iki G'yi buradan çıkarttıysan iki G'yi de buraya eklersen aslında hiçbir cacık yapmadın. Aynı noktada olacaklar. Birini biraz sağa, birini sola, birini yukarı, birini aşağı yaparsan olmayacak. O zaman bu sistem olmayacak. Şimdi ikinci bir uygulama yapalım. Bakalım ne demiş. Çıkarttıklarımızı unutmuyoruz. K çıkar, değil mi? Bakıyorum. K çıktı. Şimdi başka ne diyor? T'yi de çıkar. Bak. Çıkarttıkların nerede buluştu? Şurada. O zaman yukarı doğru bir iki G çıkarttım. Nereye eklemiştim? S'ye ve L'ye diyor. S ve L nerede buluşurlar? Onlar da burada buluşur. O iki G ile iki G'yi aynı yerde çıkartıp aynı yerde ekledim mi? Yes. O zaman yer değiştirtmezsin işte. Hadi bakalım. Bir operasyon daha yapalım. Ne diyor şimdi? Kimi çıkar diyor? R. Kim çıkmıştı önce? K. Şimdi de R çıktığına göre K ve R nerede buluşurlar? Burada. Bak iki G'yi buradan çıkarttım. Ne diyor? S'yi çıkar. Bir de N'yi çıkar. Çıkarttıkların nerede buluştu? Burada. Aynı yerde mi oldular? Değil. Biri yukarıda, biri aşağıda. Olmadı. Zaten ne oluyor bak. Çıkarttın diye ağırlık merkezi aşağı kayar. Doğru. iki G. iki G ekledin diye bir daha aşağı kaydı. İki kere aşağı kaydı aslında. O yüzden olmadı. Aradığımız cevapta yalnız ikide bu işi sağlayabildik. Bakın ÖSYM'nin en sevdiği soru tarzlarından biri. Böyle biraz matematiksel zekamızda kullanmamızı istiyor. Eşit boyutlara sahip türdeş. M K, M L ne yaparsın? Şimdi bak burada biraz hani tek tek uğraşmayalım. Mesela ne oluyor? Sistem bir kere nereden dengelenmiş? İpe göre değil mi? Şimdi adam ne diyor sana? K ile P'nin kütleleri eşitse. Vallahi K ile P eşitse nerede buluşurlar? Tam şurada ipin altında.
O zaman L ile R de eşittir. Vallahi bu sistem dengedeyse tek çare var zaten. L ve R de denge altında olacak. Yani biri solda olsaydı öbürü sağda olacak. Sağdaysa solda olacak. O zaman demek ki bu iş olacak, değil mi? Peki eğlence bundan sonra başlıyor işte. Birazcık hain düşünmelere başlayalım bakalım. Şimdi ne diyor bize? Şuraları bir silelim bakalım. P R'den büyükse. Tamam, P R'den büyükse nerede buluşur bunların ağırlığı? Burada. Bak ne kadar oldu? M P artı M R. Peki K ve L eşit olabilir miydi? K ve L de burada buluşur o zaman, değil mi? K artı. Eğlence burada işte başlıyor. Şimdi örnek veriyorum. Bu adam üç, bu adam bir. dört oldu. E ben bunları iki iki verirsem dört, dört kere yarım, üç kere, dört kere yarım tuttu. Yani böyle bir ihtimal olabilirdi. Yani P'lere ayrı bir ağırlık, sol taraftakilere eşit olabilir. Yani burada üçe bir var, burada da ikiye iki var. Devam edelim. Yani burada birazcık hain düşünmeniz gerekecek gençler. Peki bir başka ifade ne diyor? P L'den büyükse. Bakıyorum. P ile L'yi karşılaştırırsan onlar buradan buluşurlar. Bak. O zaman P artı L burada buluşur sağda. R de K'dan büyüktür diyor. O, o zaman R ile K nerede buluşurdu? Burada buluşurdu. Bak iki ağırlık da ipin sağ tarafında olursa bu sistem tak diye devrildi. O zaman bu arkadaş doğru olamazdı. bir iki olabilirdi. Hadi bakalım. Sevip de terk edilenler. Soru sizin için geliyor. Evet. Eşit boyutlara sahip türdeş. Bak üçgen. Bakın üçgenin bir güzelliği var arkadaşlar. Bakın. Ne gibi? Diyelim elimizde bir tane üçgen levha olsun. Ben böyle biraz güzel çizmek için şöyle yapayım. Diyelim elimizde böyle bir levhamız var. Böyle boyayalım da içi de belli olsun gençler. Şimdi bu levhaların bir özelliği var. O da ne gençler? Levhaların ağırlık merkezi mesela nerede buluşuyorduk? İşte böyle kenar ortaylarının kesim noktası falan değil. Böyle buluyorduk değil mi biz? Şimdi burada bir ağırlık varsa bu ağırlığın bir özelliği vardır. Bu dik üçgenlerde buraya x ise buraya iki x'tir. Eğer bu kenara vuruyorsan da y'ye iki y özelliği devam eder bakın gençler. Yani bire iki devam eder. O zaman şimdi bakın. Ben burada bunun kütle merkezi burada değil mi? M K. Bununkisi nerededir? Bu da burada. M L. Bununkisi de nerede? Burada. M N. Değil mi arkadaşlar? Şimdi eşit boyutlara sahipse ben o zaman bunu ne yapayım? Böyle üç parçaya bölsem. Bakın şöyle. üçe. X, X, X diyebilirim. Bak hakikaten K'nınki bire iki. L'ninki tabii ters olduğu için bu tarafa bir, bu tarafa iki. Peki N'yi de ben o zaman üçe böldüğümde X, X, X oldu mu? Ve ipten dengelenmiş mi? Ne diyeceğiz hemen? Soldakilerin momenti sağdakiler eşit değil mi? Hadi yaz bakalım. K'nın uzaklığı ne kadar gençler? iki x artı L'nin uzaklığı ne kadar? X eşittir. N'nin uzaklığı ne kadar? iki x. X'leri bir yok edelim de huzur ersin. Ne öğrendik? iki M K artı M L eşittir iki tane M N. Şimdi elimizde böyle bir denklem varsa ne yapıyorduk artık? Bunlarla artık inşallah sizleri akraba etmişimdir. Çünkü Ö S Y M bu işleri çok seviyor olabilir, doğrudur, kesinlikle gibi işlerde. Bu adam bundan da bundan da büyük olmalı ki topla. Yani ne oldu? iki M N iki tane M K'dan büyüktür. İkilere elveda dersem ne oldu? N'nin kütlesi K'dan büyükmüş. Yes. Başka? iki tane M N değil mi? Aynı zamanda M L'den de büyük. Ama iki M N M L'den büyük. Tanesi belki olmayabilir. O yüzden bu soru işaretidir gençler. E K ile L zaten eşitliğin aynı tarafında. O zaman aradığımız cevap da yalnız üçe karşılık gelmiş olacak gençler. Evet. Böylece kütle ve ağırlık merkezi dördüncü konumuzda sonlandırdık gençler. Şimdi beşinci konumuzda bizi ne bekliyor? Basit makineler bekliyor. Özellikle bakın arkadaşlar, bu temel bilgileri lütfen kafanıza çok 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 iyi yazın. Biz bu bilgilerin size yeteceğini biz biliyoruz arkadaşlar. Kendinizi çok perişan da etmeyin. Bakın netleriniz nasıl olduğunu göreceksiniz bakın. Yeter ki düzenli ve her konunun hakkını vererek çalışmaya devam gençler. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın. Beşinci günü hepinizi bekliyorum gençler.